Aferin.
Çok ekşi bu.
Ama içmen lazım. Bak ateşin de düştü, daha iyisin.
Peki sen neden iyi değilsin?
Ben iyiyim, bir şeyim yok ki benim.
O zaman niye gülmüyorsun?
Sen ne tatlı, ne anlayışlı bir çocuksun. Canım benim.
Aslan parçası bu aslan. Kırk adamdan daha akıllı vallahi.
Birini mi bekliyorduk?
Kim ki bu?
Nerede o?
Kim?
İçeride mi? Çekil şuradan, çekil.
Sakin olun Begüm Hanım. Tuncay Bey burada değil.
Oo, küçük hanım çoktan yerleşmiş bile. Şömineyi yakmamışsın. Kışın romantik olur burası. Ne oldu, Tuncay'ı mı bekliyorsun aşk yuvanızda? Ha?
Ne demek istediğinizi anlamadım ama çocuğun yanında laflarınıza dikkat ederseniz sevinirim.
Senin gibi biriyle nasıl konuşulursa öyle konuşuyorum.
Zeliha abla, Berkay'ı odaya götürür müsün lütfen?
Çalışanlarla da abla kardeş olunmuş. Çocuğu niye gönderiyorsun? O da dinleseydi annesinin nasıl biri olduğunu.
Hanımefendi kendinize gelin. Sözlerinize dikkat edin, bir daha uyarmayacağım. Belli ki bir şeyleri yanlış anlamışsınız.
Ne zaman musallat oldun Tuncay'a sen?
İzin verin.
Ha? Ne zaman attın kancanı? Ne zaman peydahladın bu veledi?
Sizin bu saçma sapan ithamlarınızı dinleyemeyeceğim.
Bir yere gidemezsin. Önce hesap vereceksin bana, anladın mı?
Ne yapıyorsun?
Nereye gideceksin ha? Hesap vereceksin diyorum sana.
Begüm Hanım bırakır mısınız lütfen?
Hesap vereceksin dedim. Kocamın peşini bırakacaksın, anladın mı? O veledi de alıp defolup gideceksin buradan.
Hanımefendi bırakın lütfen. Ne yapıyorsunuz?
Hesap vereceksin önce. Ne zaman tanıştığını
Saçmalamayın.
Bırakın Begüm Hanım.
söyle çabuk. Çabuk söyleyeceksin
Yanlış
Bırakır mısınız
diyorum sana.
anlıyorsunuz.
elinizi?
Kocamın yakasından, anladın
Bildiğiniz gibi değil. Yanlış
Ne
mı?
anlıyorsunuz.
yapıyorsunuz? Bırakın lütfen.
Senin fiyatın nedir ha? Kendine biçtiğin meblağ ne söyle. Dün gece Tuncay'a şantaj yapmaya gelmedin mi evin dibine kadar? Söyle ne kadar isteyecektin ya? Çarpayım suratına, bitsin bu iş.
Yeter artık, çekilin lütfen.
Kocamın peşini bırakacaksın.
Siz aklınızı kaçırmışsınız. Ben sizin kocanızın peşinde falan değilim.
Her gece çıkıp senin yanına mı geliyor? Gizli gizli mesaj attığı sen misin? Tuncay senin yüzünden mi beni sevmiyor?
Begüm Hanım, kocanız sizi sevmiyorsa bunun sorumlusu ben değilim. Ben sadece bir çocuk bakıcısıyım. Lütfen çekilin önümden. Zeliha abla, Berkay sana emanet.
Begüm Hanım gerçekten yanlış anladınız. Bildiğiniz gibi değil.
Berkaycığım.
Elif abla.
Canım. Ay. Berkaycığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.